Kardeşler, En'am suresi on dördüncü ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Kul e gayrallahi ettehizu veliyyen fatiris semavati vel ard ve la yut'imu ve la yut'am. De ki Allah'tan başkasını mı veli edineyim? O ki bizlere yedirir, kendisinin yeme gibi noksan e, sıfatlardan, kendisi ki noksan, bu noksan sıfattan münezzehtir. Yeme gibi, uyku gibi, gaflet gibi. O Allah ki yerleri ve gökleri yaratandır. Ben e, de ki ben Allah'tan başkasını veli mi edineyim? Bakın abiler, Allah Azze ve Celle burada veli olmaya layık olan varlığın sıfatını, sıfatını açıklamış. Bu varlık, bu e, şey neyse o yerleri ve gökleri yaratmış olacak. Bunun yeme gibi bir aziyeti olmayacak. E soruyorum, bu, bu yüce sıfatlara sahip olan şey alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle değil midir? Demek ki birisi veli edinilecekse, birileri kendisine ve, velayet hakkı verilecekse bunun yerleri ve gökleri yaratması gerekir. Bunun yeme gibi, uyku gibi aziyetlerden münezzeh olması gerekir. Bu e, bunun e, yedirmesi gerekir, yaratması gerekir, hastalandığında kullarına şifa vermesi gerekir. Ha, eğer ki bu yüce sıfatlar Allah'tan başkasında varsa evet, onu veli edinebilirsin. Ama böyle bir şey olmadığı için, böyle bir şey mümkün olmadığı için ne olacak abiler? Haliyle burada velayetimizi Allah'a teslim etmemiz gerekiyor. Bizleri yaratan Allah'sa, bizlere yediren Allah'sa bizim velimiz de Allah Azze ve Celle'dir. Abiler, bu aynı zamanda rububiyet ve uluhiyet tevhidi ile de ilişkilendirilebilir. Yani Allah zaten böyle ilişkilendiriyor rububiyet ve uluhiyet tevhidini. Burada veli edinmeyi rububiyet tevhidiyle ilişkilendirmiş. Hakeza Allah Azze ve Celle ibadet etmeyi, uluhiyet tevhidini kişinin kendi fiilleriyle Allah'ı birlemesi, yani ibadet fiillerimizi Allah Azze ve Celle rububiyet tevhidiyle bil, bil, şey yapıyor, aktarıyor. Allah birçok ayetinde açın şöyle bahseder. yedi tane, sekiz tane ineği davarı bizler var ettik. Şu şu meyveleri bizler var ettik. Şunlar şunları sizlere bizler yarattık. Evet, o halde bana şükredin. O halde bana ibadet edin. O halde öğüt alanlardan olun diye Allah Azze ve Celle ne yapıyor? İlk başta rububiyet tevhidini ortaya katıyor. Sonra rububiyet tevhidinin neticesi olarak da yaratılan varlıkların rububiyet sıfatlarına sahip olana ibadet etmesi gerekliliğini Allah Azze ve Celle açıklıyor. Burada da aynı şey gerçekleşmiş. Birilerini veli edineceksen şayet, o halde o veli edineceğin şey rububiyet vasıflarını kendi üzerinde taşıması gerekir aslında. O halde müminlerin velisi alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir.
Araf suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle buyuruyor ki inne cealne şeyatine evliyâe lillezîne lâ ya'lemun. Bizler bilmeyenleri inan e, estağfurullah muhakkak ki diyor Allah Azze ve Celle inne muhakkak ki cealne şeyatin e, bizler kıldık. Ne kıldık? Cealne e, cealne şeyatine evliya. Şeytanları inanmayanlara velileri kıldık. La ya'lemun bilmeyenleri, iman etmeyenleri, kafirleri kim kafirleri ne yapmış? Şeytanlara şeytanlara kul etmiş Allah Azze ve Celle. Bu şu anlama gelmesin Allah zulmetti. Hayır, bu kullar kendi iradeleriyle seçmiş oldukları yoldan ötürü Allah Azze ve Celle bu zilleti onlara tattırıyor işte. Bu zilleti tatmalarının neticesi, sebebi kendilerinin irade etmiş olduğu şeylerdir. Ve bunlar farkında olmadan kendilerini yahsebûne ennehum muhtedun doğru yolda olduğunu zannediyorlar. Ahi, hemen üç ayet sonra Allah Azze ve Celle bunu biraz daha tafsilatlandırıyor. Buyuruyor ki ferikan hâde ve ferikan hakka aleyhimud dalale. Bunlardan kimine hidayet hak oldu? Bunlardan bazılarına da ferikan hakka aleyhimud dalale, bazılarına da e, dalalet hak oldu. Dalalet, zillet onların üzerine yapıştı. İnnehum muttehadhu'ş şeyatîne evliyâe min dunillah. Bakın onlar Allah'ı bırakıp da şeytanı kendilerine veliler edindiler. Ve böylece yahsebûne ennehum muhtedun ve böylece kendilerini de doğru yolda zannediyorlar. Yani sizin bu zannınız sizi kurtarmayacak. Sizin iyi niyetleriniz sizi kurtarmayacak. Çünkü sizler Allah'ı veli edinmek yerine şeytanları veli edindiniz. Allah'ı veli edinmek yerine tağutları veli edindiniz. Oysa bu şeytan, oysa bu tağutlar yerleri ve gökleri yaratmadı. Oysa bu şeytan ve tağutlar e, sizleri yedirmiyor. Onların da yeme gibi bir aziyetleri vardır. Ama sizler veli olarak Allah'ı değil, şeytanları kendinize veliler edindiniz ve zillet sizin alınlarınıza böyle kara bir leke olarak yapıştı. Yani görüyorsunuz değil mi ki bunlara kara bir leke olarak yapışıyor işte böyle. Biz müminler ne yaparız? Yalnızca Allah'a teslim oluruz. Velayet, velayet hakkımızı Allah'tan başkasına teslim etmeyiz. Allah'ın hayat nizamına bağlı olarak bir hayat hayat yürütürüz. Ama şeytanları, tağutları kendilerine veli edinenler hayatlarının merkezine şeytanları katarlar. Onların dediklerini doğru, onların yanlışlarını yanlış, onların iyi dediklerini iyi, onların kötü dediklerini kötü, onların her dediğini ne yaparlar? Yapmaya kalkarlar. İşte böylece onları kendilerine veli edinerek Allah Azze ve Celle'ye ortak koşarlar.